Maalesef son zamanlarda e, Covid vakalarında çok ciddi bir artış var. Özellikle genç yaştaki hastaların sayısında bir artış var. E, ve ölümlerde de maalesef e, genç diyebileceğimiz yaşta çok hastamız var, çok e, vakamız var. Bunda tek çözümü aşıdır. Bunu defalarca söylüyoruz. Ve maalesef Adıyaman şu an son sıralarda aşıda. Bu bize hiç yakışmıyor. Adıyaman halkına hiç yakışmıyor. Ben hekimim. Hastalıkta geçirdim. Üç tane de aşı oldum. Yani bu aşı, karşı, aşı karşıtlarının bizim bilmediğimiz, bilmediğimiz, onların bildiği bir şey varsa bize de söylesinler. Tekrar söylüyorum. Maalesef son zamanlarda özellikle genç vaka sayısında çok ciddi bir artış var. Ve ölümlerde de gençlerde bir pik var. O yüzden mümkün mertebe aşı noktasında biraz daha hassas olalım. Sevdiklerimizi koruyalım, kendimizi koruyalım.